Özel özdeşliklerden iki terimin toplamının karesini anlatmaya çalışacağız. Nereden geliyor bu özdeşliğimiz? Öncelikli olarak bunu kareden yararlanarak yapacağız. Bir karemizi e, öncelikli olarak bir köşesinde bir kare oluşacak şekilde kesiyoruz. Şu şekilde kestik. E, şurada bir kare oluşacak şekilde keselim. Evet, biraz daha aşağı alırsak sanırım. Evet. Şimdi buradaki e, karemizin bir kenarına B diyelim. Dolayısıyla burası da B olacaktır. Burası da B. Burası da B. Burası B olduğu için burası da B. Burası B ise burası da B olacaktır. Ee, diğer kenara ise şu uzunluğu A diyelim. Burası da A. Burası da A. Ee, dolayısıyla burası da A olacaktır. Buralar A ve A oldu. Şimdi e, karemizin bir kenarı A artı B'dir. Burası da nedir? Yine A artı B. Şimdi karemizin alanını yazmaya çalışalım. Karemizin alanını bulmak için e, bir kenarın karesini almam yeterliydi. Ya da bir kenara diğer kenara çarpmam gerekiyordu. Yani A artı B ile A artı B'yi çarpalım. Şimdi bu genel olarak baktığımız zaman evet alanı bulabiliyoruz. Ama gelin bunu ayrı ayrı içindeki parçaların alanlarını bulup toplayalım. Şimdi şurada bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin kısa kenarı ve uzun kenarı belli. Yani çarparsam A çarpı B olur değil mi? Burası B, B. Ee, çarparsam bunları B kare olur. Çünkü bu bir kare. Bunlar dikdörtgen ama bu bir kare. Bunun alanı yine A ve B'nin çarpımı olacaktır. A çarpı B. Burası ise büyük bir kare ve bir kenarı A. A çarpı A'dan A kare olacaktır. Şimdi gelin bunları buraya yerleştirelim. A kare artı A B var bakın. A B artı A B artı B kare. Bunu biraz daha düzenlersek bu A artı B'nin parantez karesi olur. A artı B'nin parantez karesi eşittir. Burası A kare artı A B A B iki tane var bakın burada. iki tane A B olarak yazabilirim. Artı B'nin karesi. Evet, elde etmiş olduğumuz özdeşlik budur. Ee, bu özdeşlik arkadaşlar bizim iki terimin toplamının karesini ifade ediyor. Bu özdeşlik peki bizim nasıl işimize yarayacak ve nasıl kullanacağız bunu? Gelin e, bununla ilgili birkaç örnek yapalım. Şimdi öncelikli olarak örneklere geçmeden önce buradaki ifadenin tam olarak ne ifade ettiğini anlatmaya çalışayım. A artı B'nin karesi demek, birinci terim ve ikinci terim olarak düşünelim. Birinci terimin ilk başta karesini alıyorum. Sonra birinci ile ikinciyi şurada görmüş olduğunuz gibi çarpıp iki katını alıyorum. Sonra ise ikincinin karesini alıyorum. Yani birincinin karesi artı birinci ile ikinciyi çarpıp iki katını alıyorum. Artı ikincinin karesi. Mesela elimde x artı beş gibi bir iki terimin toplamının karesi verilmiş olsaydı. Birinci terimin karesi x kare artı birinci ile ikinciyi çarpıp iki katını alacağım. beş ile x'i çarpıyorum. Sonra neyini alacağım? iki katını alacağım. Artı beşin yani ikinci terimin karesi. Ne oldu? X kare artı on x artı yirmi beş. Evet, eşitimiz bu. Özdeşliğimiz eşiti bu. Yani bu bir iki terimin toplamının karesi özdeşliğidir.